Hadi. Tarkan bu iş sende Tarkan. Ay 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 ay. Manyak bunlar.
Geç bakayım şöyle.
Allah kurtarsın.
Anlat bakayım genç adam. Nedir seni buraya düşüren? Arkadaşlarla paintball'a gitmiştik daha. Silahın mermisi bitince ben de soktum bıçağı. 5 tane leşim var, senin gibi manyağını görmedim. Al şu tespihi. Otur otur, artık bu koğuşunu az sen.
Ah! Chat 500'den 499 düştü FPS amına koyayım. Ben ne yapayım? Benim elimde mi? Kasım kasım kasılıyor bilgisayar ya. 4 FPS alıyorum ama hala idare eder. Fena sayılmaz. Toplu alanlarda bilgisayarım donuyor, hepsi bu.
Ya yatıyoruz bu çocuğu ya.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Ne yapıyorsun? Oğlum kulaklık çalışmıyor mu?
Çalışıyor abi.
Evdeyim. Şunu bir şarjlı yapın da oğlum ya.
Tabii tabii abi hemen.
Haydi bakayım hazır mı?
Abi. Olsun. Fazladan varsa 100K verir misin abi? Al bakalım. Allah razı olsun abi. Varsa bir 100K verir misin ya? Amına koyayım.
Hakim Bey, müvekkilim suçsuzdur. İsterseniz sorabilirsiniz. Yemin etsene lan.
Ekmek Kur'an çarpsın hakim.
Vallahi inandım. Bey şimdi adam yemin ediyor. Allah yukarıda. Bir daha etsene.
Ekmek Kur'an çarpsın.
Bir kere daha et.
Ekmek Kur'an çarpsın.
Allah'ın üç büyük yeminini ediyor. Yani artık inanmazsanız da size kalmış hakim bey. Ananı sikeyim. Allah.
Kanka boynuna ne oldu? Buraya. Bir şey olmadı ya.
Kız yaptı.
Var ya bunu yapayım ne havalı gözüküyor.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Oğlum 14 tane şat attı, 2 tane şampanya söyledi sadece kendisi. Canım benim. Bir kartın şifresini söyler misin bize? Hesap ediyoruz. Canım kim içirdi buna? Bir şifreni söyle. Götüyle içiyor da çünkü. Götüyle içiyor. Ağzıyla içmiyor. Götüyle içiyor.
Sanki kim karıştı ya? Bunlar mı? Kanka dalga geçiyorsun herhalde. Bunun için mi çağırdın beni? Siz pardon da damlaya damlaya göl olur. Siz hayırdır ya? Kanka bunlarla beni uğraştırıyorsun ya, helal olsun sana, yürü.
Mir ve Furkan biz gidiyoruz ya.
Ya anne daha yeni geldik ya.
Gidelim gidelim gel.
Ya bana ne?
Gidelim gidelim gel.
Bana ne?
Şu tarafa gidelim.
Tamam gidelim anne geldik.
İyi akşamlar hocam, Allah kabul etsin.
Kardeş utanmıyor musun sen bak millet burada oruçlu, sen caminin önünde içiyorsun. Alo, sesim gelmiyor mu?
Hocam vallahi o taraftan bu tarafa ses geçmiyor. İstiyorsan bir de sen geç deneyelim.
Deneyelim. Heh geçtim şimdi söyle.
Hocam her cuma toplanan yardım parasını nereye harcadınız?
Harbiden duyulmuyormuş burada ses.
Gerisini hayal et. Seyret Can seyret. Sahne bizim. Devam.
O bilmiyorsa CHK gelsene lan. Deponun arkasına gelsene.
Geleceğim lan, bekle geleceğim. Sen hiç merak etme geleceğim.
Sesli olsanıza gençler.
Tamam abi.
Memati yapılır mı bekledim ya?
Lan zırhımı çıkarttım gel lan gel.
Gençler bak sessiz oluyorum, bir daha uyarmam.
Tamam abi ya.
Sessiz.
Ay korkmayın korkmayın, çok pardon. Isırmaz, oyun oynamak istiyor. İzmoş. Gel annene gel. Gel abi rahat bırak.
Yok yok. Tatlı köpek, evet korkmadım. İyi günler.
Evlat şu bizim YouTube'a attığımız videolardan bir para mı ne gelecekmiş, ona bir bak bakalım. Neymiş? Abi şimdi 5 video atmışız, ortalama 5 milyon izlenmiş hepsi. 5 kere 5 25. Abi 500 bin TL civarı bir para yapıyor hepsi yani geliri. Ne diyorsun oğlum sen? Lan YouTuber mı olsak acaba ya, mafyalığı falan bırakıp? Evet arkadaşlar, ben Sedat Peker. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alaaddin Çakıcı ile beraber Rus Ruleti Challenge yapacağız. İlk ben başlıyorum.
Arkadaşlar hayır. Hayır kestik.
Niye hocam?
Neden hocam? Gayet güzel oynadı.
Hayır abi, çatıdaki çıtırtı sesini çok abartılı yapıyorsunuz. Biraz daha gerçek. Arkadaşlar hazırız değil mi? Kamera, mikrofon.
Hazırız hocam.
Tamam. Emre abi ver abi oradan Yasin suresini. Ayşe abla. Abla sen şu kefeni giy hemen. Hadi hadi başlıyoruz ekip hadi.
Kaçırıldın ve seni kaçıran kişi seni 2 saat sonra iade etmeye karar verdi. Ne
Ya ben de mi uyumuşum da bir şey soracağım. Beni hanginiz bağladı? Sen mi bağladın abi? Bu mu? Ben kaç yaşından beri kaç tane video izledim bak. Bunu bu şekilde bak gördün mü? Çok basit bunlar artık. Biraz kalite lütfen. Siz beni niye kaçırdınız bu arada? Para için. Ha. Ya da benim anne baban öğretmen ne parası verecekler size? Daha kendimizde yok. Hı. Ay bir de bir şey söyleyeceğim. Sizin yakışıklı patronunuz falan var böyle bir 85 falan. Şöyle mis. Yok mu? Filmlerde hep oluyor. O yok mu bizde? Niye yok? Ya madem kaçırdın ben böyle bir sokak çetesi tarafından mı kaçırıldım şu an? Ama yani hep oluyor filmlerde. Benim neyim eksik? Ya bari kankama alaydık yoldan. O orada kaldı. Hatırı kalır şimdi. Hı. Az gidelim.
Ey böcek. Ne yapıyorsun ya? Belki onunla çoluğun çocuğu var. Öldürmemelisin. Sen var ya adamsın ha.
Oğlum vallahi bir şey olmayacak. Gel bayıltayım diyorum ya. Allah aşkına hanginizi bayıltayım? Batuhan. Lan korkma vallahi bir şey olmaz ya. Boynundan tutacağım, bastıracağım, bayılacaksın. Tamam gel. Kanka gelin gel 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 gel. Bak şimdi. Dön. Sola doğru dön. Dön dön dön. Bak şimdi bastırıyorum. Bastırıyorum. Oğlum gözleri gidiyor, gözleri gidiyor. Oha. Oha vallahi bayıldı lan. Vallahi bayıldı. Vur. Vur vur ayılsın oğlum, hoca gelecek. Vur. Vur vur.
Aman gözü bile güzel, ama saçı bile güzel, kaymak bal.
Arkadaşlar beni neden izliyorsunuz?
Sen benim için doğdun hemen benden.
Kanka benle hemen bir kantine gelsene. Oğlum bak ders başlayacak, azar yemeyelim. <laughs> Ya sen gel, ben ne yapacağımı biliyorum ya. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ders saat dışarıda? Sal abine. Hocam ders beden. Hadi ya, sınıfın ne senin? Bilmiyordur, programı blöf yapıyor. Hocam 12A. Sizin şu an matematik var, numaranı versen bakayım. Hocam vallahi bu dedi, ben dedim çıkmayalım diye. Ya sen ne ağır bir orospu.
Pardon merhabalar, anketör değilim. Hayvanları seviyor musunuz? Kanka ben ne yapayım? Kimse durmuyor, dinlemiyor ki beni. Merve, Merve bak bak iki tane albaza geliyor, onları tut kanka. Pardon, hayvanları seviyor musunuz? Yok hayır, elimdekine asla bakmayın. Anketör değilim. Sokak hayvanları için mama parası topluyoruz. Ya da siz öyle sanıyorsunuz. İşte siz gönlünüzden ne koparsa para veriyorsunuz. Biz de o parayla mama alıyoruz veya almıyoruz, fark etmiyor. Biz de size poster veriyoruz. Poster asla okumuyorsunuz zaten. Kanka bugün ben bira mira içemeyeceğim ya. Pardon, bir saniyenizi rica edebilir miyim ya? Bir alacağım. Hayvanları seviyor musunuz?
The race to China, just the race in China. Little bad Trini bitch, but she mixed with China.
Buradan gidin. Buradan çıkın hemen. Çıkın buradan. Çıkın lan. Çıkın buradan.